Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz logaritma. Şöyle biraz daha netleştirelim kameramızı. Evet, tamamdır herhalde. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Tamamdır herhalde. Evet. Hemen başlıyoruz. İlk ifademiz arkadaşlar. İlk ifademiz şu. A büyüktür 0, fx eşittir a üzeri x fonksiyonunun ters fonksiyonuna a tabanına göre logaritma fonksiyonu denir. Arkadaşlar bakın bunun tersini biz ne diyoruz? Biz bu ifadenin tersini, yani üstel bir ifadenin tersini biz logaritma diyeceğiz. Ve f'in tersi eşittir logaritma a tabanında x olur. Bu arada arkadaşlar şimdi hemen alttaki soru şu. Şimdi a üzeri x eşittir ne olsun? İşte y gibi bir şeyse biz bu ifadeyi logaritmaya nasıl çeviririz? Logaritma şu anda tabanımız hangisidir? A'dır. Karşı tarafta ne var? Y var. Bu eşittir x'tir diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi o zaman hemen birinci örneğimize bakalım. Birinci örneğimiz şu. 3 üzeri x eşittir 5 ise biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında karşı tarafta 5 var eşittir x diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında 5 eşittir x. Bizim cevabımız A seçeneği. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bilgi notumuz şu arkadaşlar. Logaritma a tabanında fx fonksiyonunun tanımlı olabilmesi için şuradaki ifadenin yani fx'in daima sıfırdan büyük olması lazım. Tabanın daima sıfırdan büyük olması lazım ve tabanın birden farklı olması lazım. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın logaritmanın en önemli maddelerinden bir tanesidir ki sınavda genelde bu tarz sorular geliyor arkadaşlar. ÖSYM bu tarz soruları seviyor. Bu tarz soruları soruyor arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Tamam mı? Peki. Hemen arkadaşlar bunun sorusuna bakalım. İlk sorumuz şu. Logaritma 2 tabanında 9 eksi x kare fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın az önce yazdık. Bilgi notunda ne vermiştik? Bilgi notunda şuradaki fx ifadesi yani logaritmanın üstündeki ifade ne olacak? Sıfırdan büyük olacak değil mi? O zaman kullanalım biz bunu. Yani şuradaki ifade 9 eksi x kare ne olacak? Büyüktür 0 olacak. Peki arkadaşlar 9 eksi x kare burası 2 kare farkı değil mi? Burası 3 eksi x çarpı 3 artı x'tir değil mi? Ve bu ne olacak? Bu sıfırdan büyük olacak. Arkadaşlar bakın burayı sıfıra eşitlersek ne yapar? 3 yapar. Burayı sıfıra eşitlersek ne yapar? Eksi 3 yapar. Hemen tablomu çiziyorum.
Tablomu çiziyorum. Küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Eksi 3'e 0. Eşitlik olmadığı için içini boş bırakıyorum. X karenin işareti eksi olduğu için arkadaşlar bakın eksiyle başlıyorum. Duvara çarptım. Artı oldu. Çarptı ne oldu? Eksi oldu. Sıfırdan büyük olduğu için hangi bölgeyi tarıyorum arkadaşlar? Artılı bölgeyi tarıyorum. Cevabımız eksi 3'ten 3 aralığıdır. A seçeneği. Peki sonraki sorumuz arkadaşlar bakın içinde hem tabanın olduğu, bakın az önceki bilgi notundan hem fx sıfırdan büyük hem taban sıfırdan büyük, bir de tabanın olmak zorundaydı arkadaşlar. Birden farklı olmak zorundaydı. Bana bakın buraya dikkat ediyoruz. O zaman şuradaki ifade yani 4x eksi 1 sıfırdan büyüktür değil mi? 4x eksi 1 büyüktür 0. Eksi 1 artı olarak gönder. 4x büyüktür 1. Her tarafı 4'e böl. X'in değeri büyüktür 1 bölü 4 değil mi? Peki şuradaki ifade yani 5 eksi x yine ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda değil mi? Eksi x'i gönderirsek 5 büyüktür x. Peki bu aralıktaki değerler arkadaşlar bakın 1 bölü 4 ile 1 bölü 4 ile 5 aralığındaki değerler hangileridir arkadaşlar? 1 bölü 4 0.25 gibi bir şeydir. Bu aralıkta 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Değil mi? 1 bölü 4 ile 5 aralığında. Bu arada hangisini almıyoruz arkadaşlar? Hangisini almıyoruz? 4'ü almıyoruz. Niye 4'ü almıyoruz arkadaşlar? Bakın 4 tabanı ne yapıyor? Tabanı 1 yapıyor ve taban ne olmak zorundaydı? Birden farklı olmak zorundaydı arkadaşlar. 4 yazarsam 5 eksi 4 ne yapar? 1 yapar. Tabanı 1 yapar. O yüzden 4'ü almıyoruz. Bu değerlerin toplamı 1, 2, 3'ün toplamı ne yapar arkadaşlar? Toplamları 6 yapar. Bursa seçeneği. Peki arkadaşlar yine bir bilgi notumuz. Y eşittir a üzeri x ise logaritma tabanına çevirme arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şurası birden farklı yine. Az önceki tabandan dolayı. İşte ne diyoruz? Logaritma tabanımız hangisidir? A'dır. Karşı tarafta ne var? Y var. Bu ifade x'e eşittir diyoruz. Tamam mı? Yani üstel ifadeyi logaritmaya çeviriyoruz bir nevi. Peki arkadaşlar bakın burada bir şeye daha dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Sonraki maddelerimizde normalde var ama logaritma a tabanında b eşittir x gibi bir şeyse biz bunu şutladığımız zaman, şutlama tekniğini kullandığımız zaman logaritma düşer. B'nin değeri a üzeri x. Yani karşı taraftaki şu ifade üs olarak gelir arkadaşlar. Tamam mı? Karşı taraftaki bu ifade üs olarak gelir. O zaman bakalım. 3 üzeri x ne eşit olacak? Logaritma düşer. 1 bölü 9. 1 bölü 9 arkadaşlar 3 üzeri eksi 2 değil midir? Bakın altlar aynısı üstler de aynıdır. Dolayısıyla x'in değeri ne yapar? X'in değeri eksi 2 yapar. Tamam mı sevgili gençlik? Peki bir sonraki madde, bir sonraki soru. 3 üzeri 2 M eşit olacak? Y eksi 1'e eşit olacak. 3 üzeri 2 9'dur. Eksi 1'i de artı olarak gönderirsek y'nin değeri ne yapar arkadaşlar? Y'nin değeri 10 yapar. Y 10 x eksi 2. Y 10 x eksi 2. Toplamları ne yapar arkadaşlar? Toplamları 8 yapacaktır. Cevap Bursa seçeneği. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın en dıştaki logaritmayı düşelim önce. 3 üzeri 1 logaritma düştü. Logaritma 4 tabanında x eşittir. 3 üzeri 1 burası üs olarak geliyordu değil mi arkadaşlar? 3 üzeri 1 o da 3'tür değil mi? Peki yine 4'ü şutlayalım. Logaritma düşer. X eşittir 4 üzeri 3'tür. 4 üzeri 3. 3 tane 4'ün çarpımı o da 64 yapar. Cevabımız Diyarbakır seçeneği. Peki sonraki sorumuz arkadaşlar. Bakın f3k neye eşitmiş? 2 bölü 3'e eşitmiş. Yani x yerine biz ne yazacağız arkadaşlar? 3k yazacağız. Yazalım. Bakın logaritma şöyle. Logaritma 3k tabanından 3k eksi 1k ne yapar arkadaşlar? 2k. Ve bu neye eşit olacak? Bu ifade 2 bölü 3'e eşit olacak değil mi? Peki logaritmadan kurtarmak için şöyle tabanı buraya şutlarsak logaritma düşer. 2k eşittir 3k üzeri ne yapar arkadaşlar? Bakın 2 bölü 3 yapar değil mi? Bu ifadede arkadaşlar şuradaki kesirli ifadeden kurtarmak için her iki tarafın 3. kuvvetini alalım. 3. kuvvetini alalım. 2'nin küpü 8. K'nın küpü 8. K küp eşittir şu üstün üstü çarpım durumdadır. 3K'nın karesi 3'ün karesi 9 9K kare yapar. Tamam mı arkadaşlar? Peki K kareler düşerse arkadaşlar 8K eşittir 9 oldu mu? Her tarafı da 8'e bölersek K'nın değeri 9 bölü 8 olur. Cevap Bursa seçeneği. Peki anlıyoruz değil mi arkadaşlar? Peki devam ediyoruz. Şuradaki bilgi notumuz şu arkadaşlar. Bir fonksiyonun, bir logaritma fonksiyonunun tersini bulurken normal arkadaşlar, normal bir fonksiyonun tersini bulmak için biz ne yapıyorsak burada da aynısını yapıyoruz. Mesela bir fonksiyonda fx eşittir diyelim ki ne yaptı? İşte 2x artı 3 iken. Biz burada fonksiyonun tersini bulmak için bu ifadeye ne diyorduk arkadaşlar? Y diyorduk ve daha sonra x'i yalnız bırakıyorduk. X yerine y, y yerine x yazarsak biz bu fonksiyonun tersini bulmuş oluyorduk değil mi? Ve gönderiyorduk. İşte y eksi 3 her tarafı 2'ye böl, işte bölü 2 eşittir x'tir değil mi? Ve bu bizim neyimizdi arkadaşlar? Y yerine x yazarsak bu bizim fonksiyonumuzun tersiydi değil mi arkadaşlar? Yani x eksi 3 bölü 2 bizim fonksiyonumuzun tersiydi.
O zaman dönelim arkadaşlar. Dönelim. Notumuz şu. Aynen not aslında bize bunu söylüyor. Fx eşittir a üzeri x ise bunun tersi logaritma tabanına dönüşmüş halidir değil mi? Logaritma tabanına dönüşmüş hali. Örneğin ya da işte logaritma tabanında ise üstele dönüşmüş hali yine bizim neyimizdir? Fonksiyonumuzun tersidir. Hemen bakalım arkadaşlar. Buna benzer bir soru. Şimdi fx'in değeri belli. Bizim neyi bulmamız lazım arkadaşlar? F'in tersini bulmamız lazım. Öncelikle burası daima y'ye eşittir. Ve x'i yalnız bırakalım. 2'yi diğer tarafa eksi olarak gönderirsek arkadaşlar. Bakın y eksi 2 eşittir logaritma 2 tabanında şuradaki ifade x artı 1'dir değil mi arkadaşlar? Ve logaritmanın tabanını şutlarsak 2 üzeri y eksi 2 eşittir x artı 1. 1'i de eksi olarak gönder. 2 üzeri y eksi 2 eksi 1 bize neyi verir? X'i verir. Ve bu bizim neyimizdir? Fonksiyonumuzun tersi. Yani f'in tersi neye eşittir arkadaşlar? Y yerine x yazarsak 2 üzeri x eksi 2 ve eksi 1 eşittir. Şimdi ne istiyor bizden arkadaşlar? F3 artı f'in tersi 3. Şimdi f'in tersini 3'ünü bulalım. F'in tersinde 3. X yerine 3 yazarsak 3 eksi 2 ne yapar? 1 mi? 2 üzeri 1 eksi 1. O da ne yapar? 2 yapar. Özür diliyorum, 1 yapar. 2 eksi 1'den 1 yapar. Peki f3 neye eşittir arkadaşlar? Logaritma fonksiyonunda x yerine 3 yazalım. 3 1 daha 4 yapar. Logaritma 2 tabanında 4 artı 2. Arkadaşlar bakın soru şöyle geldi. Bu ifadeyi normalde biz daha özellikleri görmedik ama şöyle kısaca bir açıklayayım. Logaritma a tabanında a 1'e eşittir ve logaritma a tabanında işte a üzeri x üst başa çarpma olarak gelir. X çarpı logaritma a tabanında a demektir değil mi? O zaman dönelim arkadaşlar, dönelim sorumuza. 4 2'nin karesi değil midir? 4 2'nin karesi üst başa çarpma olarak gelir. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı 2. Bakın burası 1'dir değil mi? 2 kere 1 2. 2 daha ne yapar? 4 yapar. Yani ne oldu arkadaşlar? Bakın f fonksiyonu 3 neye eşit oldu? 4'e eşit oldu. <clears throat> F3'ün değeri 4 oldu. F'in tersinde 3 1'di. Toplamları ne yapar arkadaşlar? Toplamları 5 yapar. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soru. Sınavda çıkma ihtimali olan soru kalıplarından biridir arkadaşlar. Peki. Sonraki maddemiz arkadaşlar. Bakın A yani taban sıfırdan büyük olmak üzere logaritma A tabanında A 1'e eşittir. Az önce bahsettik. Ve logaritma A tabanında 1 daima neye eşittir arkadaşlar? 0'a eşittir. A tabanında A 1'e eşittir. A tabanında 1 0'a eşittir. Bunu unutmuyoruz. Bize lazım olacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar bakın bunu şutlarsak 3 eşittir x üzeri 2 değil midir?
X üzeri 2 eğer 3 ise her tarafın karekökünü alırsak x'in değeri ne yapar arkadaşlar? Kök 3 yapar. X'in değeri kök 3 yapar. Cevabımız C seçeneği. Hemen sonraki sorumuz arkadaşlar. Bakın sonraki sorumuz şu. Şöyle logaritmanın tabanını şutlarsak bu düşer. Logaritma şu ifade, şu kalan ifade 3 tabanından x artı 5 eşit, burası üs olarak geliyordu değil mi? 2 üzeri 2 ne yapar? 4 yapar değil mi arkadaşlar? Bakın yine logaritmanın tabanını şutlayalım karşı tarafa. Bu düşer. X artı 5 eşittir 3 üzeri 4 yani 81 yapar değil mi? Burası 81. Peki 5'i eksi olarak gönderirsek x'in değeri ne yapar arkadaşlar? 76 yapar. X'in değeri 76. Hemen arkadaşlar bir sıralama sorusu. Bu tarz sıralama soruları normalde üslü sayılarda da var. Üslü sayılarda da var. İşte logaritma sorularında da var. Karşımıza orada da çıkıyor. Bunu şutlarsak arkadaşlar 2 üzeri a'nın değeri neye eşittir? 34 yapar değil mi? A'ya 5 verirsek 2 üzeri 5 32. 6 verirsek 64 olur değil mi arkadaşlar? O zaman a'nın değeri hangi aralıktadır? A'nın değeri işte 5 ile 6 aralığındadır değil mi? Şimdi yine şutlayalım arkadaşlar. Bakın bunu buraya şutlarsak 3 üzeri b'nin değeri neye eşittir? 84 mü? B'ye eğer 4 verirsek arkadaşlar, bakın B'ye 4 verirsek 81 yapar. 5 verirsek 243 yapar. O zaman hangi aralıktadır arkadaşlar? Bakın 4 ile 5 aralığında değil mi B'nin değeri? Peki yine şutlayalım. 5 üzeri C eşittir 101. Arkadaşlar bakın C'ye 2 verirsek 5'in karesi 25 yapar. Ama 3 verirsek 125 yapar. O zaman C hangi aralıktadır? 2 ile 3 aralığındadır. Peki sıralama olarak en küçüğü hangisidir arkadaşlar? C'dir, sonra B'dir, sonra A'dır. C, B, A. Adana seçilir, Boğaziçi'ne gidilir. Gider miyiz? İnşallah gideriz arkadaşlar. Peki. Evet. Tabanı 10 olan logaritmaya onluk logaritma denir arkadaşlar. Tabanı 10 olan logaritmaya ne diyoruz? Onluk logaritma denir. Ve log şeklinde yazılır. Log 10 tabanında x, tabanı yazılmayabilir arkadaşlar. Taban 10 olduğu zaman yazılmaya da bilir. Tamam mı? Peki tabanı e olan logaritmaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Doğal logaritma ve ln şeklinde gösterilir arkadaşlar. Logaritma e tabanında x aslında ln x'tir. Kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Bakın logaritma işte e tabanında 2 ne demek? Taban e olduğu için direkt bunu ln 2 şeklinde de yazabilirsiniz. Yani şu kısmı bazen öğrencinin kafasını karıştırıyor. Aslında soruda bir şey yok.
Tamam biz. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Tabanı yazılmadığı zaman bakın sorumuzdan. Tabanı yazılmadığı zaman burası 10 demektir. Logaritma 10 tabanında 1. Şurası 1 olduğunda her türlü burası neydi? 0. Tabanı yazılmadığı zaman burası 10 demektir. Logaritma 10 tabanında 10 neydi arkadaşlar? 1'di. Tabanı, burası ln, ln'e ne demek arkadaşlar? Logaritma e tabanında e demekti değil mi? Ve e tabanında e nedir yine? Tabanla bu ifade aynı ise 1 eşit. Ve bunların toplamları ne yapar arkadaşlar? Bunların toplamları 2 yapar. Bursa seçeneğidir. Peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın sonraki sorumuz. Ln e yani logaritma e tabanında e 1'di. Önde de eksi var. Burası ne yapar? Eksi 1 mi? Peki logaritma ln 1 nedir arkadaşlar? 0'dı. Eksi 1'i diğer tarafa artı olarak gönderirsek logaritma x tabanı yazılmadığı zaman 10 demekti arkadaşlar. Logaritma 10 tabanında x ne eşittir? 1 mi? Bunu da şutlarsak logaritma düşer. X eşittir 10 üzeri 1 yani 10'dur. X'in değeri 10'dur. Tamam mı sevgili gençlik? Peki arkadaşlar bakın bir alttaki soru hemen. E üzeri x eşittir 2 ise x'in değeri isteniyor. Arkadaşlar bizim tabanımız hangisidir? E'dir değil mi? O zaman logaritma e tabanında karşıda 2 var. Eşittir x diyoruz. İnanmayan varsa işte sağlamasını yapar. E üzeri x eşittir 2'dir. Peki logaritma e tabanında 2 ne demek aslında arkadaşlar? Ln 2 demekti değil mi? Taban 2 olduğu zaman bu şekilde de yazabiliyoruz. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın geldik logaritmanın bazı özelliklerine. Özelliklerinden biri şu arkadaşlar. Logaritma a tabanında x üst başa çarpma olarak gelir. N çarpı logaritma a tabanında x demektir değil mi? Hem burada hem burada üst varsa m bölü n çarpı logaritma a tabanında x demektir. Logaritmada önemli bir madde arkadaşlar. A tabanında x çarpı y, yani çarpma varsa kesinlikle toplama vardır. Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y demektir. Eğer bölme varsa arkadaşlar kesinlikle orada ne vardır? Orada çıkarma işlemi vardır. Yani logaritma a tabanında x bölü y, logaritma a tabanında x eksi logaritma a tabanında y demektir. Peki arkadaşlar bakın bu tarz sorular bize lazım oluyor. Bu tarz maddeler logaritma 2, 1 eksi logaritma 5'tir. Bunu ezberlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu aslında şu demektir. Şimdi logaritma 10 tabanında 10. Bu 5 çarpı 2 olduğu için logaritma 10 tabanında 5 artı logaritma 10 tabanında 2'dir değil mi? Burası 1'dir arkadaşlar. Bakın bunu diğer tarafa gönderirseniz logaritma 2 1 eksi logaritma 5 olur. Ama bunu diğer tarafa gönderirseniz logaritma 5 eşittir 1 eksi logaritma 2 olur. Bazen sorularda bize lazım oluyor. Tamam mı sevgili gençlik? Peki hemen bakalım arkadaşlar. Alttaki soru şu. Bu 81 3 üzeri 4'tür. Üst başa çarpma olarak gelir. Şu 3 tabanında 3 1 olduğu için yazmayalım.
2 tabanında 4 geldi değil mi? Şu ifadeyi aynen yazıyorum. Logaritma 2 tabanında. Şurada logaritma yine 2 tabanında. Şu ifade 4'tür değil mi? 4 2'nin karesidir arkadaşlar. Yine üst başa çarpma olarak gelir. Logaritma 2 tabanında bakın bu gitti. 2. Logaritma 2 tabanında 2 de nedir? 1 eşittir. Bursa seçeneği. Peki arkadaşlar arka tarafta da yine sorumuz var arkadaşlar. Ln 2, ln x eşittir 2 ise arkadaşlar ln x ne demek? Ln x logaritma e tabanı demek değil mi? Logaritma e tabanında x ne eşittir? 2'ye eşittir. Ben bunu şutlarsam arkadaşlar logaritma düşer x eşittir e üzeri 2 olur mu? Peki götürüp yerine yazalım. Götürüp yerine yazalım. Logaritma x tabanında yani e üzeri 2 tabanında e üzeri 4. Ve üstler başa ne olarak geçiyordu arkadaşlar? Bölüm olarak geçiyordu. Yani 4 bölü 2 çarpı logaritma e tabanında e. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. Tabanı ile şu ifade aynı olduğu zaman bu ifade neydi? 1'di değil mi? 4 bölü 2 2 yapar. 2 kere 1 2'dir. Cevabımız C seçeneği. Hemen arkadaşlar bir alttaki soruya da bakalım. Bir alttaki soru cinsinden sorusu. Logaritma 5 10 tabanında 5 eşittir A'dır. Logaritma 3 B'dir. Buna göre logaritma 135. 135 arkadaşlar bakın 27 çarpı 5 demektir değil mi? Peki logaritmada çarpma olunca toplama oluyordu. Ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. Logaritma aslında 27 3 üzeri 3'tür. Artı çarpma varsa toplama vardı. Logaritma nedir? 5'tir değil mi? Üst başa çarpma olarak geçiyordu. Ve bu ifade 3 çarpı logaritma 3 demektir. Artı logaritma 5 demektir değil mi? Logaritma 3 neydi arkadaşlar? B'ye eşittir. Yani bu ifade ne olur? B olur. 3 kere B. 3B. Logaritma 5 neye eşittir arkadaşlar? A'ya eşittir. Yani bunun yerine de A yazıyorum. 3B artı A'dır. Ya da A artı 3B. Şıklardan D seçeneğinde var arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar bilgi notu özür diliyorum. Şu soru kalıbından logaritma 2 tabanında 64 faktöriyel. Ben şunu biliyorum arkadaşlar, 64 faktöriyeli açarsam 64 çarpı 63 faktöriyel yapar. Ben çarpma varsa toplama vardır. Bu ifadeyi biz aslında logaritma 2 tabanında 64 artı logaritma 2 tabanında 63 faktöriyel de yazabiliriz. Ve bu neye eşittir arkadaşlar? A'ya eşittir. 64 2 üzeri 6 değil midir arkadaşlar? Üst başa çarpma olarak gelir. 6 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 63 faktöriyel. Ve bu neye eşittir arkadaşlar? A'ya eşittir. Şurası 1'dir arkadaşlar. 6 kere 1 6. Eksi olarak gönderirsek logaritma 2 tabanında 63 faktöriyel A eksi 6'ya eşittir. Cevabımız Edirne seçeneği.
Bunu da geçtik arkadaşlar. Bakın bunu da geçtik. Yine bir bilgi notu arkadaşlar. Şuradaki taban ile şuradaki ifade yer değiştirebilir. Yani aslında x üzeri logaritma a tabanında a ve a tabanında a 1 olduğu için x üzeri 1 x'e eşittir. Bunlar yer değiştirebilir arkadaşlar. Şu ifadeler yer değiştirebilir. Ve arkadaşlar bize sorularda bazen lazım oluyor. Logaritma b tabanında a, biz buna taban değiştirme diyoruz. Logaritma c tabanında üstteki ifade bölü logaritma c tabanında alttaki ifade. Hatta biz bunu arkadaşlar logaritma a tabanında b 1 bölü logaritma b tabanında a, yani şu ikisi yer değiştirebiliyor. Ve çarpım durumdayken arkadaşlar bakın şunlar sadeleştir. Logaritma a tabanında d kalır sadece bu ifade. O zaman hemen bakalım arkadaşlar. Alttaki sorumuza bakalım. Şu ikisi yer değiştirebiliyordu değil mi? X ile 2 yer değiştirebiliyordu. X üzeri logaritma 2 tabanında 2, 2 tabanında 2 1'de x üzeri 1'de x'tir. Cevabımız C seçeneği. Hemen arkadaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Daha önce LYS sınavında çıkmış bir soruya benzer bir sorudur arkadaşlar. Şunu yukarıya alırsak 2 çarpı aslında logaritma şu tabanla şu yer değiştirir. 72 tabanından 3 olur. Artı şunu yine yukarıya alırsak 3 çarpı logaritma 72 tabanında 2 olur. Arkadaşlar üst başa çarpma olarak geliyordu değil mi? Yani bu ifade aslında üstten gelmiş. Şöyle bunu çizersek 2'yi gönderirsek geri olur herhalde. Yine bu üstten gelmiş aslında 3'ü gönderirsek bu şekilde olur. 3'ün karesi 9. Logaritma 72 tabanında 9 artı logaritma 72 tabanında 2 üzeri 3 de 8'dir. Toplama varsa çarpma var dedik değil mi? O zaman bu ifade arkadaşlar logaritma aynı taban yani 72 tabanında 9 kere 8 72 yapar. 72 tabanında 72 de neydi arkadaşlar bu ifadenin sonucu? 1'e eşittir. Yani Bursa seçeneği. Peki arkadaşlar son olarak son maddemiz arkadaşlar grafikler. Grafikleri aslında biz şöyle yazıyoruz. Eğer a 0 ile 1 arasındaysa fx fonksiyonumuz azalandır, 1'e 1'dir, örtendir ve pozitif değerlidir. Bakın bu grafik bizim neyimizdir? Azalan fonksiyonumuzun grafiğidir. Eğer a 1'den büyük ise fonksiyonumuz artan bir fonksiyondur. Genelde arkadaşlar bu tür sorularda biz değer vererek soruyu çözebiliyoruz. Değer vererek soruyu çözebiliyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Sorumuz şu. Fx eşittir 4 üzeri x fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Değer verin arkadaşlar. Bakın x'e 0 verin. 4 üzeri 0 1'dir. Fx'in değeri ne olur? 1 olur. 0 verdiğimde 1 veren şık. X'e 0 verdiğimde 1 veren şık.
X'e 0 verdiğimizde y 1 olacak. X'e 0 verdiğimizde y 1 olacak. Bakın bu gitti, bu gitti, bu gitti. Şu ikisi. Taban şu anda arkadaşlar taban yani 4 birden büyük olduğu için fonksiyonumuz artan olacak. Dolayısıyla cevabımız nedir arkadaşlar? D seçeneğidir. Dördüncü soru son olarak arkadaşlar. Bakın önce şuradaki a'yı bulmamız lazım. Önce logaritma y eşittir logaritma a tabanında x'tir arkadaşlar. Oradaki a'yı bulmamız lazım önce, değil mi? Evet. X yerine 2 yazdığımızda ne eşit olacak? 3'e eşit olacak değil mi y? 3 eşittir logaritma a tabanında x yerine 2 yazalım. A üzeri 3 dolayısıyla arkadaşlar ne eşittir? 2'ye eşittir değil mi? Peki bizden neyi istiyor arkadaşlar? F8'i istiyor. Bu arada şöyle yapalım. X yerine 8 yazalım. Aslında logaritma a tabanında 8 demektir. Şimdi her tarafın 1 bölü 3. kuvvetini alırsak arkadaşlar burada a'nın değeri 2 üzeri 1 bölü 3 olur değil mi? Ve şu ifade logaritma 2 üzeri 1 bölü 3 tabanında şuradaki ifade 2 üzeri 3'tür. Ve üstler ne olarak geçiyordu arkadaşlar? Başa bölüm olarak geçiyordu değil mi? Yani 3 bölü 1 bölü 3 logaritma 2 tabanında 2. 2 tabanında 2 de neydi arkadaşlar? 1'di. Bunu ters çevir çarptığımızda 3 kere 3 ne yapar? 9. 9 kere 1 9 yapar. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.